Çağatay Yolda'dan herkese merhaba. Arkadaşlar, uzun süredir bisikletimde yaşadığım bir vites problemi vardı. Bisikletimin vitesi sekiz ile dokuz vitesler arasında geçişte bir istikrarsızlık söz konusuydu. Bazen geçiyor, bazen geçmiyor, geç geçiyor veya takılı kalıyordu. Bununla ilgili bisikletimin arka vites attırıcısını değiştirdim. İnce vites ayarı yaptım. Telini değiştirdim. Yapılabilecek her şeyi yaptım. Fakat bu sorunu çözemedim. Bununla alakalı rublemi yakından incelediğimde de sekiz ve dokuzuncu dişlilerin bazı dişlerinde yamukluk tespit ettim. Bu da geçişlerde sıkıntının temel sebebi, öyle düşünüyorum. Değişiklik yaptıktan sonra tekrar bakacağım. Elimde şu an bir eski bir tane bisiklete ait fakat rublesi yeni olan bir tane dokuzlu dişli var. Bu ruble ile kendi tur bisikletimin rublesini değiştireceğim. Bisikletimin rublesini değiştirmeye karar verdiğimde internetten biraz araştırma yaptım. Ne tip aletler, edevatlar lazım olacak diye. Lazım olacak aletleri bulduğumda da bunların kullanımıyla alakalı internette yeterli video, içerik var mı diye baktım. Oldukça trajikomik şeylere de rastladım. Bir tane arkadaş İngiliz anahtarıyla tutturmuş, üzerine çıkıp sıçrıyor. Ters yönde sıçrayıp açmaya çalışıyordu. Sonrasında da olmadı, başaramadım, demirciye getirmem lazım diye o şekilde kan revan içinde kaldı. Başka bir videoda izlediğimde bu işin sırrı elektrik süpürgesinin borusu diye görmüş olduğunuz İngiliz anahtarına bir elektrik süpürgesi borusu geçirmiş. Onunla açmaya çalışıyordu. Daha sonra sinirlenip tekme tokat dalanlara da denk geldim. Sonrasında arkadaşlar bu işin sırrı doğru alet ve edevatı kullanmaktan geçiyor. Oldukça zor rubleyi açmak ama doğru alette hiç de zor değil. Ne tip aletler lazım oluyor? Öncelikle isterseniz bundan bahsedeyim size. Olmazsa olmaz iki tane aletimiz var. Bunlardan bir tanesi rublenin ortasına takmış olduğumuz şu aparat arkadaşlar. İnternette yirmi otuz liraya temin edebiliyorsunuz bunu. Rublenin ortasına bu yivlere gördüğünüz gibi giriyor. Buraya başka bir şey sokma şansınız yok. Mutlaka bundan bir tane edinmeniz gerekiyor. Sonrasında ruble hangi yönde sökülüyor? Yani internette izlediğim videolarda birçoğunun yapmış olduğu hata rubleyi saat yönünün tersinde sökmek gerekiyorken onlar ters tarafta sıkacak yönde açmaya çalışıyorlar. Yani mantık olarak ruble de saat yönünün tersinde dönüyor. Açma işlemi de tersinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla açmaya çalıştığınızda ruble dönüyor. Yani şöyle gösterecek olursam açmaya çalıştığınızda ruble dönüyor. Dolayısıyla rubleyi tutmanız gerekiyor. En büyük sıkıntı rublenin açılış yönünde dönüyor olması. Dolayısıyla rubleyi bir şekilde tutmanız gerekiyor. Ben de öncesinde bunu kendi yöntemlerimle yapabileceğimi zannettim.
Bunu penseyle tutmaya çalıştım, büyük anahtarla tutmaya çalıştım. Bisiklet zinciriyle şöyle tutup sıkmaya çalıştım. Bu sefer zincire zarar verdim. Rubleye de zarar verme durumuna geldim. Daha büyük masrafa yol açacak. Bu yüzden şu şekilde zinciri tutmak için bir aparata ihtiyacınız var. İnternette bu aparat iki yüz üç yüz lira civarı. Shimano markasının ya da Bike Hand markasının ürünleri oldukça pahalı. Bu daha basit bir ürün. Yani çok tasarımı gördüğünüz gibi düz. Çok özenilmemiş ama işinizi görebilecek bir şey. Bu ürünün linkini videonun alt kısmında açıklama bölümüne bırakacağım. Dilerseniz şu an bu ürünü nasıl kullanıyoruz ona geçelim. Sökelim rublemizi. Rublemizi sökmeden önce eğer çok fazla pas ve küf varsa açılması zor olacaktır. Bununla alakalı öncesinde pas ve küf sökücü ve yağlandırıcı ürünler kullanıp şu gördüğünüz göbek kısmını biraz pastan arındırabilirsiniz. Benim rublem o kadar eski değil. Kaynamış olacağını düşünmüyorum ama ihtiyaç olursa kullanacağım ben de. Öncelikle rublenin orta kısmına bu görmüş olduğunuz açma aparatını yerleştiriyoruz. Burayı başka bir şeyle açma şansınız yok arkadaşlar. Göbeği açmak için zorunlu olarak şu aparattan kullanacaksınız. Yerleştirdik. Sonrasında rubleniz saat yönünde dönüyor. Açılma işlemi de yine saat yönünde gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, internette pek çok videoda görmüş olduğum hata, ters yönde açmaya çalışıyorlar ve açılmadığını düşünüyorlar. E, buradaki en büyük hata iki e, aparatın da saat yönünde e, dönüyor olması. Bu görmüş olduğunuz anahtarımız da internette demiş olduğum gibi iki yüz elli üç yüz lira civarı. O kadar para vermenize gerek yok. Bu ürünün de linkini e, alt kısma bırakacağım. Şu şekilde kullanıyoruz. Herhangi bir tane dişle büyük olanı tercih edebilirsiniz. Daha fazla kuvvet almak için şuraya yerleştiriyorum. Ve görmüş olduğunuz zinciri buraya sarıyorum. Bu kısım aşağı doğru sarkacaktır. Önemli değil. Buradaki dişlilerin tutması bizim için yeterli. Anahtarımızı da, İngiliz anahtarımızı da buna göre yerleştiriyoruz. Ve şimdi saat yönünün tersinde açmaya başlıyoruz. Bayağı sıkışmış. Evet. Açmayı başardım. Sonrasında belki elle yapabilirim. Evet, kapağımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bırakalım. Aparatımızı alıyoruz.
Evet. Rublemizi çıkarmayı başardık. Detaylı bisiklet temizlik ve bakım videomda rubleyi sökememiştim. O zaman aparatım yoktu. Ee, pek çok arkadaş da rubleyi nasıl sökeceğiz, ruble bakımı temizliği nasıl olur diye sormuştu. Şimdi hazır bu fırsatı yakalamışken rublemizi de söktük. Ee, bu arka kısımlarda paslar oluşmaya başlamış. Aralar da oldukça kirli. Aşırı değil ama yine de kirli. Bunun için arkadaşlar yine bir tane beş litrelik su pet şişeyi ortadan kesip e, kullanıp daha sonra atabilirsiniz. Elimde de yine mazot var bir miktar ve diş fırçası var elimde. E, bu üç ürün bizim için yeterli. Şöyle başlayalım. Mazotu açıyorum. Üzerine bir miktar dökeyim. Evet. Daha sonra dibinden alıp kullanacağım bunu. İç kısmını da akıtayım. İçinde hep e, taşlar var. Küçük küçük çıtır çıtır düşüyor. Tozlar da üzerine yapışmış vaziyette. Bundan arındıracağız şimdi rublemizi. Diş fırçasıyla bu şekilde fırçalayarak tertemiz hale getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her yer mikrop, her yer pislik.
Neriman, görüyorum bu el pislik içinde. Burada duruyor pislik, her tarafında duruyor. Allah'ım gücüne gitmese ben bu eli buradan kesip atacağım yemin ederim.
Temizliği yaptıktan sonra şu şekilde bir havlu peçeteye sarın ve üzerindeki küfleri ve pisliği en son detaylı bir şekilde böyle alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Nasıl parladı.
Detaylı ruble temizliğini bu şekilde yapabilirsiniz. Bisikletimin eskiyen rublesini sökmem gerekiyor. Şu anda temizlemiş olduğum rubleyi üzerine takmak için. Tekerleği yerinden çıkarttım. Şu anda çubuğumuzu da çıkartalım. Şimdi aynı şekilde göbeğimizi sökmemiz gerekiyor. Şöyle yerleştiriyorum. Yine büyük dişlilerden bir tanesini. Bu uzun süredir kullanıldığı için beni çok zorlayabilir diye düşünüyorum. Bakalım öyle olacak mı? Şöyle başlayalım. Tekerleği mutlaka iki bacağınızın arasında şöyle bir sıkıştırın arkadaşlar. Güç almak için şu vaziyette. Hatta üzerine oturabilirsiniz. <laughs> İnternetteki videolarda üzerine anahtarın çıkıp zıplıyorlardı. O sıkmakla ilgili olabilir ama açmakla ilgili öyle bir teknik yok. Ay. Eh, işte bu. Bu sesi duyacaksınız. Cırt yapacak arkadaşlar. Sonrası geliyor. Evet. Cırt yaptıysa tamam, doğru yoldasınız. Ama söylemiş olduğum gibi saat yönünün tersinde açılıyor. Diğer tarafı zorlamayın. Boşuna olacaktır. Evet, bunu da sökmeyi başardık. Gördüğünüz gibi yağ pislik içinde. Bu temizliği de gerçekleştireceğiz şimdi. Anahtarımızı çıkartalım yerinden. Evet. Göstereyim şöyle. Artık derinlemesine nüfus etmiş. Donmuş, kurumuş yağlar var üzerinde ve çamurlar, pislikler var. Yani bu şekilde olduğunda işte vites geçişleriniz istikrarsız oluyor. Çünkü zincir yerine tam oturamıyor. Dolmuş dişlerin arası. Yani böyle söküp temizleseniz belki bir miktar e, işinizi görecektir ama benimkinde şu ilk iki dişlide yamuk dişler var. İçine doğru bükülmüş. Ondan dolayı vites geçişlerim istikrarsız çalışıyordu. İlk iki dişli burada. Uçları yamulmuş. Yoğun kullanılan ilk iki dişli olduğu için e, bu yüzden E, bunları değiştirme gereği duydum. Şimdi bunu da temizleyeceğim. Ama yeni olanını kendi bisikletime takacağım. Bu arkada görmüş olduğunuz e, ruble koruyucu plastiği de değiştireceğim. Bunu çıkartmak için tersine çevirin şöyle. Şöyle açtığınızda dört tane ayağı var. Ya da iki tane mi? dört tane. Evet, bunlar e, serbest bırakılıyor geri çevirdiğinizde. Bunu da değiştireceğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz zemini bir temizleyeyim ıslak mendil ile. Araya dolanmış olan iplikleri görüyorsunuz. Hep yolda giderken toplamış olduğu iplikler üzerinde duruyor. Bunları da temizleme fırsatınız oluyor. Rubleyi çıkarttığınızda şu şekilde rublenizin girmiş olduğu yivleri tertemiz yapalım. Parlasın ve rahat dönsün. Şu iç kısımda da yine yağ ve balçık olmuş hep. Onları da alabileceğim kadar zorlayacağım. Bizim Türk'ün ortak özelliği ıslak mendili sonuna kadar kullanmak. Bir mendille her tarafı temizledim diyebilirim. Evet. Gördüğünüz gibi. E, akıl alır gibi değil yani, buraya ipler nasıl girmeyi başarmış bilmiyorum ama bunun da çevresinde ipler dolanmış. Burayı da temizleyeceğim şimdi. Bu görmüş olduğunuz iç kısımda da yine e, balçıklar var, ipler dolanmış ve oldukça kirli durumda. Bunu da mazota batırdığım diş fırçasıyla gördüğünüz gibi pislik içinde. Her yer pislik, her yer mikrop. Of. Bu arada severek izliyorum Masumlar Apartmanı'nı. Oradaki Safiye'den farkımız yok temizlik konusunda. Bisikletimi çamaşır suyuyla temizliyorum. Arap sabunuyla temizliyorum. İnsan sevince bu şekilde ilgileniyor arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim yakından. Mazotla temizleyince tertemiz oldu. Yine bir tane havlu peçeteyle alacağım üzerindeki tüm pis yağı.
Temiz haline bir görün. Şöyle çok fark ediyor. Bunu katlayayım. Evet. Rublenin arkasına takmış olduğumuz bu koruyucu plastik sıfırını almıştım ama maalesef bu benim bisikletime olmadı. Bu küçük sanırım yirmi bir vites ya da küçük rubleli bisikletlerle uyumlu. Mecburen kendi ruble koruyucumu temizlemek durumunda kaldım. Bunu da aynı şekilde mazotla temizliyorum ve yağını akıtıyorum. Bu şekilde tersini çevirelim. Rublemi üzerine yerleştirmeden önce ruble koruyucu plastiğimi yerleştiriyorum. Şu şekilde pratik şekilde koyabilirsiniz. Ters çevirin. dört tane ayağı var. Şöyle yerleştirin. Sonra bırakın. Yerine bu şekilde oturuyor. Rublemi de temizledim. Şu anda yivini oturtturacağım. Evet. Yerleşti. Sonrasında dişlilerin iki tanesi ayrı yerleşiyor. Onları da şu an yerine oturtturayım. Evet, bu açıda giriyor. En küçük dişlimi de şu an oturtturacağım. Her açıda oturmuyor. Bir tane açıda oturuyor. Onu yakalamanız gerekiyor o yüzden. Bu da değil. Evet. Görmüş olduğunuz şekilde yerleşti. Şimdi kilidimi üzerine takıyorum en son. Sonrasında görmüş olduğunuz aparat ile sıkabilirim. Şu an videoda hata yapan arkadaşlar genelde e, açmak için bu hatayı yapıyorlardı. Anahtarın üzerine çıkıp zıplamak istiyorlarsa sıkmak için şimdi yapabilirler o işlemi. <laughs> O kadar sıkmaz tabi, faydalı olmayacaktır. Daha sonra açarken şöyle tersi yönde bu sesi duyacaksınız. Sıktığını ya da açtığını anlamak için tık tık tık.
Evet, şu an sıktım. Bisikletimin rublesini değişimini gerçekleştirdim arkadaşlar. İkinci el bir rubleyi temizleyip üzerine montajını yaptım. Şöyle göstereyim size yakından. Temizlik sonrası tertemiz oldu. Yağları, pasları, kiri temizledim. Sıfırdan farksız oldu. Bu da tabii ki e, uzun sürüşlerde performans açısından bana oldukça konfor sağlayacaktır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.